Dışarıdasınız ya da biraz sonra bir topluluk önünde sunum yapacaksınız. Sınava girmek üzeresiniz ve nabzınızın yavaştan yavaştan hızlandığını hissediyorsunuz. Çarpıntınız başladı. Çarpıntımı azaltmak, nabzımı düşürmek için yapabileceğim bir şey var mı? Evet var. Önce istirahat haline geçin. Çünkü bazen çarpıntı esnasında tansiyon düşmeleri eşlik edebilir. Bu da baş dönmesi, bayılır gibi olmaya neden olabilir ve korkumuzu, kaygımızı daha çok artırır. O yüzden önce lütfen istirahat haline geçelim, bir oturalım. İlk yapacağımız şey her zaman anlattığım gibi aslında derin diyafram nefesi uygulamak. Burnumuzdan derin nefesler alıp vermek. Burada isterseniz 4 saniye alıp 8 saniyede verebilirsiniz. İsterseniz 3 saniyede alıp 6 saniyede verebilirsiniz. Amaç nefes verme süresini nefes alma süresinden daha fazla tutmaya çalışmak. Hala çarpıntımız devam ediyor. Peki ne yapabiliriz? Derin bir nefes alıp ıkınmanızı isteriz. Sanki büyük abdestinizi yapıyormuş gibi derin bir nefes alıp nefesinizi tutup ıkınmanızı isteriz. Buna Valsalva manevrası deriz. Vagotoniyi uyarmış oluruz. Hala nabzımız düşmedi. Ne yapabiliriz? Hemen yüzünüze soğuk su çarpın. Soğuk su vagusun en önemli uyarıcılarındandır. Ya buz gibi bir su için bir bardak ya da soğuk su yüzünüze, elinize çarpın. Aromaterapi yağları, lavanta uçucu yağı, portakal uçucu yağı gün içerisinde ofisinizde 5'er 10'ar dakika difüzörle uygulama yapabilirsiniz.